Altın fiyatları, küresel piyasalardaki dalgalanmalar ve jeopolitik gerilimlerin etkisiyle yükselişini sürdürürken, kuyumcu esnafı yatırımcılara altına yönelmeleri konusunda çağrıda bulunuyor.
Vatandaşlarımızın altına yatırım yapmasını tavsiye ederim. Çünkü altın bizim öz malımız. Bu konuda milliyetçilik yapmalarını isterim. Altın hiçbir dönem yatırımcısına zarar ettirmiş bir yatırım aracı değil. Daima korumuştur ve iyi bir yatırım aracıdır. Bu tür durumlarda, bu karışık olan durumlarda, savaş dönemlerinde ve fırtınalı zamanlarda sığınılacak iyi bir limandır. Yani şimdi Trump, yani benim gördüğüm son dönemlerde Amerika'nın başına gelmiş en kötü bir lider. İdaresi de güzel değil, üslubu da güzel değil. Bir lidere yakışmayacak davranışlar ve hareketler içerisinde bulunuyor ve bu da dünyayı rahatsız ediyor. Kendi ülkesinde de rahatsızlıklar var. Dünyada da rahatsızlıklar var bunlardan dolayı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en borçlu devleti. Dış borcu en yüksek olan devlet. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ni komple satsanız Amerika'nın dış borcunu kapatamazsınız. Bugün Amerika'nın bu içinde bulunduğu durum ve Trump'un içinde bulunduğu bu haliyeti ruhiyesi bundan kaynaklı sağa sola saldırıyor. İşte Ukrayna'daki değerli madenleri istiyor. Efendime söyleyeyim, bir devlet liderini gördünüz televizyonlarda ne halde bir azarladı. Hiç yakışmayacak bir durum. Efendime söyleyeyim, Türkiye'nin bazı madenlerini de gözü olduğunu duyduk. Ne derece doğru bilmiyorum. İnşallah doğru değildir. İdaresi çok kötü olan, düzeysiz bir insan. Evet, evet. Yani bu anormal davranışları maalesef ve maalesef altın piyasalarını da etkiliyor. Dünyadaki ticareti de etkiliyor. Ben hiç de iyi şeyler beklemiyorum bu konuda. Yani daha kötü günler görebileceğimizi düşünüyorum. Yani bu tamamen yakın bölgemizde içinde bulunduğumuz istikrarsızlıktan kaynaklı yükseliş bunlar. Buna altın tepki veriyor.
Ayrıca güncel altın fiyatlarından bahseden Köz,
22 ayar 3700 lira. 3-4 gündür bu dönem bu seviyede gidiyor. 24 ayarda 3890 lira civarında şu anda satışı var.